Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Epson marka EcoTank L otuz iki elli iki serisi olan yazıcıdan bahsedeceğiz. Yazıcımızı şimdi önce kutusundan çıkartacağız. Kutu içerisini açıyoruz. Şu şekilde. İçerisinde önce de görmüş olduğunuz gibi C D ve kullanma kitapçığı çıkmaktadır. Plastik kısımlarını alıyoruz şöyle. Şu şekilde yazıcımız ufak boyutta olmaktadır. Rahatlıkla kutusundan çıkmakta. Burada güç kablosu mevcut. Burada ise içerisinde görmüş olduğunuz gibi tonerleri çıkmaktadır. Yani burada bizim e, mürekkeplerimiz var. Bu mürekkepleri uygulama esnasında zaten bizlere doldurumunu uygulama yaparken, yani uygulamaya yüklerken gösteriyor. Şimdi boş kutuyu kenara koyuyoruz ve poşetinden çıkartıyoruz. Ürünün öncelikle şu üzerindeki bütün mavi bantlarını çıkartıyoruz. Şimdi enerji poşetini çıkartıyoruz. Poşetten kablomuzu çıkardık. Şöyle bir düğümcüğü var. İster çekerek çıkartabilirsiniz, ister bu düğümcüyü açabiliyorsunuz. Açtık. Soketi şu şekilde yere takıyoruz. Bakın çıkardım. Ters de takabilirsiniz. Yani bunda artı eksi, yani fazla nötr olayı yoktur. Soket ters de takma işlemi yapabilirsiniz. Şimdi enerji veriyoruz. Uygulamayı indiriyoruz. Fişi taktık. Basıyoruz. Bizim cihazımız şu anda açılıyor. Buradaki kapağı kapatıyoruz tabii ki. Burada vermiş olduğu uyarı, bizim buradaki kartuşlarımız boş. Boş olduğundan dolayı burada boş anlamına gelen bir uyarı veriyor. Eğer alttaki ışık yansıydı burada kağıt sembolü var. Yani bizim yazıcıda kağıt olmadığı anlamına gelecekti. Şimdi önce biz telefona uygulamasını indirelim. Az önce şu kağıdı göstermedim. Bu kağıt normalde yazıcının üstünde bantlıydı. Bu üzerinde mavi etiketler vardı. Bu etiketleri nasıl sökebilir? Bu şekilde bizlere gösteriyordu. Bakın burada nasıl söküldüğünü bize tek tek gösteriyor. Bunu kenara koyuyoruz. İçerisinden kullanım kitapçığı çıkmaktadır. Telefondan kamera kısmına geliyoruz. Eğer Q R okutma e, uygulaması varsa buradan okutabilirsiniz. Şimdi kameraya burada Q R kodunu getirdik. Bakın buraya geldi. Linke tıklıyoruz. Bizi burada Google Play yönlendiriyor. Google Play'e basıyoruz. Burada bakın bizim uygulamamız çıktı. Epson Smart Panel. Yükle diyoruz. Şimdi telefonumuza yükleniyor. Ayrıca bizim kullanım kitapçığı içerisinden de C D çıkmaktadır. Bu C D ile de bilgisayarı kurmanız gerekiyor. Ya da direktman birazdan ben uygulamasını sizlere göstereceğim. O şekilde de kurum yapabilirsiniz. Eğer C D takmayınız yoksa laptop'tan herhangi bir tane bilgisayardan flash belleğe buradaki uygulama yapıp da yükleme yapabilirsiniz. Ya da şimdi diğer yöntemi de sizlere belirteceğim. Önce uygulamanın inmesini bekliyorum. Uygulama indiği gibi artık sizlere bu cihazı sırasıyla kademeli olacak şekilde kartuşlarını dolduracağız ve yazıcıdan çıktığımızı gerçekleştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi uygulama indi. Buradan tıklıyoruz. Uygulama açılmasını bekliyoruz. Ayrıca zaten bizim buradaki kitapçık üzerinden de kademeli olacak şekilde bizlere gösteriyor. Bakın artık biz uygulamayı indirdik. Uygulamadan sonra diyor ki buradan şuradaki mürekkep kısmını açın. Buradan mürekkep kartuşlarını açın ve dolumunu gerçekleştirin. Aynısını bize uygulama üzerinden gösterecektir. Kabul ediyorumu tıklıyoruz en aşağıda. Kabul ediyorum diyoruz. Tamam diyoruz.
Epson Smart Panel uygulaması kullandığınız için teşekkür ederiz diyor. Burada açıklama yazıyor. İleri diyoruz. Tekrar ileri diyoruz. Uygulamayı kullanırken diyoruz. Tekrar ileri diyoruz. İzin ver diyoruz. Burada bizim artık ürünü araması geçiyor. Bu esnada biz buradaki tuşa, Wi-Fi tuşuna basıyoruz. Ürününüzün desteklenip desteklenmediğini kontrol etmek istiyor musunuz? Evet diyoruz. Şimdi buna kapat diyelim. Yeni bir ürün ayarla diyoruz. Hadi başlayalım diyor. Devam diyoruz. Biz artık burada kendisi yönlendiriyor. Görmüş olduğunuz gibi L otuz iki elli serisi seçtik ve bize şu anda mürekkep başlatmak için hazırlanın diyor. Devam dediğimizde artık burayı açacağız. Size adım adım rehberlik edeceğiz diyor. Devam diyoruz. Başlamadan önce şu kurallara uyduğunuzdan emin olun. Yazıcının önünde kalın kurulum sırası yazıcı kapatmayın diyor. Tamam. Devam diyoruz. Artık yazıcıyı hazırlayabilirsiniz. Önceki veya sonraki adımları kontrol etmek için ekranı yukarı veya aşağı kaydırın diyor. Tamam, mürekkebe başlayalım. Siyah ile başlayalım diyor. Öncelikle şuradaki bizim siyah. Şuraya çıkartıyoruz. Bizim gelmiş olan ürünümüzün siyahını poşetinden açıyoruz. Zaten bize kademe kademe söylüyor. Aşağıya doğru iniyoruz bakın. Nereye kadar dolduracağımızı gösteriyor. Şişeyi şu şekilde açıyoruz. Bakın açtık bunu. Tekrar aşağı doğru kaydırıyorum. Bakın nasıl olacağını gösteriyor. Şu şekilde oluk yerleri var. Oluk yerleri buraları dengeli şekilde yerine oturtuyoruz sadece. Şöyle ve üzerinden bastırıyoruz. Artık yavaş yavaş sesi duyuyorsunuz. Buradan dolmaya başlıyor. Dolmaya başladı. Seviyeye geldiğinde şuradaki çizgilerimiz var. Buradaki çizgilere geldiğinde sizler çıkartarak buradaki kartuşu yerinden çıkartıyorsunuz. Sonra tekrar kapağı kapatıyoruz. Daha sonra sarı, kırmızı, mavi dolduruyoruz. Bunu isterse az da doldurabilirsiniz, çok da doldurabilirsiniz. Bu tercih meselesi. Zaten burada dolup dolmadığını görüyorsunuz. Buradaki bütün tüp burası komple haznesini alıyor ya da dibinde çok az bir kısım bırakmaktadır. Şöyle çok az çıkardım. Bakın hiç mürekkep damlatmıyor. Geri alıyorum. Daha sonra kapağını kapatıyorum. İlk deneme olduğundan dolayı tam fullemeyeceğim ama şöyle bunu kapatalım ki hava almasın. Bakın şöyle kapattık. Şuradaki seviye tam full. Şu anda tam açıyor göstermiyorum ama videonun sonuna doğru göstereceğim. Burası komple doldu. Şimdi sarı. Sırada sarı şişemizi alıyoruz. Zaten Y yazıyor. Bakın burada da Y yazıyor. Hepsinin kendi kodları mevcut. Yine aynı şekilde vakum poşetten çıkartıyoruz. Açıyorum. Yine aynı şekilde önce kızartma oturtuyorum. Daha sonra bastırıyorum.
Boyaları koyarken karşı kısmındaki renklere dikkat edelim. Burada karışık olursa bizim baskıda da renk tabii ki karışıklığı olacaktır. Bu sefer ne yapmamız gerekiyor? Bütün tank komple boşaltıp tekrardan orijinal rengi koymanız gerekecektir. Bu da sorun yaratıyor. Bu nedenle doğru renkleri koymanızda fayda vardır. Şimdi bunu da biraz fullüyoruz. Çok az kaldı. Şimdi bunu da çıkartıyorum. Açıyoruz. Sadece bakın. Tık diye yerine oturtuyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Bunu da çıkartıyorum. Çok az bırakıyorum bunda da. Normalde komple şişeyi buna boşaltabiliyorsunuz. Sırada ise mavi kaldı. Şimdi bakın mavi yüz üç C. Kısaklara taktık. Tek yapmam aşağı doğru bastırmak. Şimdi ise maviyi dolduruyoruz. Mavi de hemen hemen doldu. Şimdi de çıkartıyorum. Çok az bırakıyorum ki bir sonrakinde kullanmak amacıyla komple fullemedim. Boyaları şimdi kenara aldık. Şimdi yine bu tıpaya takıyorum. Daha sonra kapağı kapatıyorum. Yine uygulamamızda diyoruz ki ne diyor? Tüm mürekkep tankları dolu mu? Evet diyoruz. Kapağı kapatın diyor. Kapağı kapattık. Mürekkeple doldurulmazsa yazıcıya zarar verebilirsiniz. Tüm mürekkepler tankları mürekkep dolu mu? Tüm yazıcı içerisindeki boruların boş olan kısmı dolduracağından dolayı tankların boş değil dolu olması gerekiyor. Dolu mu? Evet dolu diyoruz. Mürekkep başlat. Mürekkep başlatmaya başlayalım diyor. Başlat diyoruz. Dediğim gibi ilk başta ses çalışacak. Nedeni ise şu andaki tüm boruları mürekkep ile dolduruyor. Mürekkep şarj tamamlandığında bir bildirim alabilirsiniz. Bir bildirim almak istiyorsanız sonraki ekranda izin ver öğesi seçiniz. Tamam diyoruz. Buna izin verelim. İzin ver. Mürekkep başlarken yazıcıyı Wi-Fi ağına bağlayalım diyor. Devam diyoruz. Yazıcı Wi-Fi ağına bağlansın mı? Evet diyoruz. Şimdi hem telefondan hem de bilgisayarda ekran kaydı yapıyoruz. Biz de şuraya linkimizi yazıyoruz. Bize ne demişti? Epson nokta S N slash otuz iki elli otuz iki elli deyip enter diyoruz. Burada bakın görmüş olduğunuz gibi kurulum serisi diyor. Aşağı doğru iniyoruz. Bizim burada indirmemiz gerekiyor. Birincisi diyor. Sonraki adıma geçmek için simgesi tıklayın diyor. Bunu atlıyoruz ya da buna basıyoruz.
Kurulumu zaten yapmıştık. Devam ediyoruz. Mürekkeplerini doldurmuştuk. Devam diyoruz. Burada da bizi nasıl mürekkep doldurduğu videosunu gösteriyor. Yine OK basarak devam diyoruz. Enerjiyi verdik. Tamam diyoruz. Şuradaki yani bizim buradaki e, açma tuşuna basın diyor. Ona bastık. Devam diyoruz. Kağıt koyun diyor. Kağıtları koyduk. Bunu size gösterdik. Devam diyoruz. Artık burada devam diyerek ilerliyoruz. Mürekkep tatlı kalan mürekkep doldurun diyor. Bakın ben normalde yarım bırakmıştım. Ee, biraz bırakmıştım yani. Şimdi geri kalanları en son videonun sonunda buraları komple fullenecekmiş gibi dolduracağım. Burada da aynısı diyor. Mürekkep tatlı kalan mürekkeple doldurun diyor. Tamam diyeceğiz. Sonraki aşama için hazırsınız diyor. Yani aşağı iniyoruz. İlk başta normal göster. İki bağlanın diyor. Önce indiriyoruz. Bizim uygulamayı buraya indirmemiz gerekiyor. Uygulamamız indi. Bunu tıklıyoruz. Buradan ok diyoruz. Güvenlik için. Şuradan şu an inmesi mi? Evet, şu an iniyor. Buradan aşağıya geliyoruz. Kabul edeceğiz. Bunu okumuş gibi yapıyoruz. Çünkü bütün e, ayarları burada okuduk. Kabul ediyoruz. Yazılım lisans sözleşmesini okudunuz ve kabul ettiniz mi? Evet. Normal Türk halkı olarak yani okumuyoruz. İleri diyoruz. Yazıcı aygıt açık olduğundan emin olun. Açık. Tüm mürekkebi hazneye doldurmayı tamamlayınız diyor. Tamamladık. Mürekkebi mürekkep hazne doldurma işlemi tamamlandı. İleri diyoruz. Biz zaten bu işlemleri yapmıştık. Şu an kurulum gerçekleşiyor. Buradan da ileri diyelim. Bakın biz nasıl bir yönlendirecek. Yazıcıda ana ekranı gördüğünüzde devam edin diyor. İleri diyoruz. Wi-Fi direkt bağlantısı kullanmak istiyor musunuz diyor. Burada evet diyelim. Aynı zamanda biz Wi-Fi'yi bulalım artık. Wi-Fi'den de bağlantı kurmaya çalışalım. Şu an yazıcıdan yanıt bekleniyor. Tüm ayarları yapmasını şu anda bekliyoruz. Zaten bizi kademe kademe yönlendiriyor. Bakın şu an bağlantı ayarını söyleyecek. Kablosuz ağı seçin diyor. Buradan seçeceğiz. İleri diyoruz. Bakın ben burada işlem yaparken aynı zamanda buradan da sayfalar açılıyor. Ürüne bir bağlantı isteği gönderildi diyor. Ürünü kontrol panelinde onayla öğesini seçin diyor. Şimdi buradan buradaki düğmeyi kullanarak bağlan diyoruz. İleri diyoruz.
Daha sonradan ileri diyoruz.
İleri diyoruz. Burada da bizim yanıp sönüyor. Burada sorunumuz yok. Tekrar ileri diyoruz. İleri. Burada tekrar ileri diyerek şu an kurulumu gerçekleştirmesini bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda L üç yüz elli serisi cihazımızı buldu. Burada I P adresi, M A C adresi yazıyor. İleri diyoruz. Otomatik I P adresi yapılandırma diyoruz. İleri. Şu an kurulum devam ediyor. Bakın şu anda bizim burada iki tane tuşumuz sabit yanıyor. Şu an bağlantı kurduğu anlamına gelmektedir. Ortam kontrol ediliyor. Şu anda burada yükle diyoruz. İsteğe bağlı yazılım yüklemesi gerçekleştiriliyor. Şu anda işlem hazır oldu. Test sayfası yazdır dediğim zaman şu şekilde bakın. Test sayfamız yazdıracak. Evet, şu an test sayfamız yazılıyor. Bu şekilde test sayfamız yazıldı. İleri diyoruz. Üretici yazılımını kontrol etme kısım var. Şu an denetliyor. İleri diyoruz. Yeni yazılım güncellenemedi. Burada bilgisayarı A'ya bağlı, bilgisayarı doğru şekilde bağlamış olunca yeniden deneyelim bakalım. Bu güncelleme yapmazsa daha sonra biz bunu yaparız. Sonra sonlandırarak işlemi bitirmiş olacağız. Evet, şu anda bakın. Işıklar da yanıp sönüyor. Şu anda güncellemesi gerçekleştiriyor. Ekranını görüyoruz. yüzde kırk bir oldu. Şu an güncellememizin son aşamaları. Sistem kontrol ediliyor. Ürün adı burada yazıyor. Seri numarası yazıyor. Ülke Türkiye, kaydet diyoruz.
Tümünü kabul ediyoruz. Ürün kaydı gerçekleştirdi. Buradan son diyoruz. P C'ne yazdırmak için bu uygulamayı buradan indirebiliyoruz ama normalde artık e, kendimizde herhangi bir e, yazıyı ya da bir resmi e, çıkartabiliyoruz. İndirilenlere geliyoruz. Bakın burada Kumanda yazısı, günlük vlog, kuru kontak nedir? Misal şöyle bir tane resmimiz vardı. Bu resmi artık bakın burada yazıcımız var. Yazdır diyorum. Yazdığım zaman zaten burada bakın L otuz iki elli serisi yazıcımız çıkıyor. Buradan işte yatay, dikey seçenekleri yapıyorsunuz. Yazdır diyoruz. Bakalım renkli bir tane çıktı alalım. Renkli çıktığımızda görmüş olalım. Daha sonra elimizde kalmış olan e, kartuşları içinde komple doldurarak e, videomuzu sonlandıralım. Kenar açılarını da ayarlarsanız çıktığınız gayet güzel olacaktır. Biz şu an rastgele çıkardığımızdan da tam sayfa biçimde çıkardık. Bu şekilde geniş olacak şekilde de e, bizim görselimizi çıkardı.
Kırmızıyı doldurduk. Video kaydımız şu an sonlanmış. O yüzden e, renklerimizi doldururken çektim tam bilmiyorum. Daha sonra en son C vardı, mavi. Maviyi bu şekilde getiriyoruz. Şu an boşalmasını ve dolmasını bekliyoruz. Şu an bu da boşaldı. Çıkartıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Hepsini kapalı olduğundan emin oluyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Artık bu şekilde gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.